Evet, aşağıda anlatımları birbirinden farklı metinlere yer verilmiştir dedi. Selçuk Tunga'nın okuduğu metinlerin ortak özellikleri şöyledir. Bilgilendirici metinlerdir. İki durum karşılaştırılmış, amaç sonuç veya neden sonuç cümlesi kullanılmıştır. Güzel. Bir yargı örnek verilerek açıklanmaya çalıştır, çalışılmıştır. Bu bilgilere göre Selçuk Tunga numaralanmış metinlerden hangilerini okumamıştır dedi. Birinciyi okuyalım. Vücudumuzda sert nitelenebilecek birçok yapı vardır. Bilgilendirici bir metin. Güzel. Bunlardan biri de dişlerdir. Örnek verdi. Güzel. Yine bu özellikleri onları hiçbir şeyden zarar görmez kılmıyor. Kalıtım, kullanılan ilaçlar ya da beslenme alışkanlıkları, ço- e, alışkanlıkları çocuklar daha hassas olduğundan onları daha fazla etkiliyor. Neden sonuç cümlesi kullandı? Tamam, bunu okumuş olabilir. Bütün özelliklerimi barındırdığı bir olanları elerim. iki. İnsan tarih öncesi dönemlerde yiyeceklerini yalnızca avlar ya da yaşadığı ortamdan toplardı. Bilgilendirici bir metin. Güzel. Avcı toplayıcı adı verilen bu yaşam biçimi zaman içinde yerini üretken bir yaşama bıraktı. Evet. Diğer bir deyişle insanlar yaşamlarını çeşitli üretim biçimlerini kullanarak sağlamaya başladılar. Tarım yapmayı öğrendiler. Sebze ve meyve üretip tükettiler. Bakın örnek verdi. Güzel. Daha sonra et, süt ve yünlerinden faydalanmak için hayvanları evcilleştirmeye, teknik geliştikçe hayatlarını kolaylaştıracak aletler üretmeye başladılar. Burada da amaç sonuç cümlesi var. Amaçları hayatlarını kolaylaştırmakmış, e, faydalanmakmış hayvanlardan. Makineleşme yaygınlaştığından günlük hayatta kolaylaştı. Aynı zamanda neden sonuç var. Bunu da eledim, bunu da okumuş olabilir. O zaman iki olanları da eleyeceğim. C şıkkı gitti. üçe bakıyorum. Höyük bir yerde uzun süreli yerleşim sonucunda yıkıntıların üst üste birikmesiyle oluşan yassı biçimli yapay tepelerdir. Tanımını verdi. Bilgilendirici metin. Güzel. Orta Doğu'da çok eski zamanlardan beri kerpiç yapı malzemesi olarak kullanılırdı. Ancak kerpiç dayanıksız bir malzeme olduğundan zarar gören kerpiç evlerin sık sık onarılması ya da yeniden yapılması gerekirdi. Neden sonuç var? Güzel. Yeni yapı, yeni yapı alanları elde etmek için de yıkıntıların üstü toprak, kum gibi malzemelerle e, ne oldu? E, doldurulurdu. Böylece zaman içinde höyükler oluşurdu. Bir höyükte yerleşim katları genellikle en eski, en eskisi en alt katta, en yenisi en üst katta olacak biçimde sıralanır. Bakın bu kısımda da örneklendirme yaptı. Örnek verdi. Yerleşim yerleri örneğin şuradadır, buradadır şeklinde. E bunu da okumuş olabilir o zaman arkadaşlar. üç olanları da eledim. Geriye sadece dört kaldı. Bakalım. dördü okuyalım. Charles Richter Nisan bin dokuz yüzde A B D'de Hamilton'da bir çiftlikte doğar. bin dokuz yüz dokuzda ailesiyle Los Angeles'a taşınırlar. on altı yaşında Güney Kaliforniya Üniversitesi'ne girer. Bir yıl sonra Stanford Üniversitesi'ne geçer ve bin dokuz yüz yirmide fizik bölümünden mezun olur. Gökbilimi konusunda çalışmayı planladığı bir döneminde bir teklif üzerine sismoloji bölümünde asistan olarak çalışmaya başlar. Artık sismoloji onun dünyasının bir parçası haline gelir. bin dokuz yüz elli ikide profesör olur. bin dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz altmış yılları hariç bütün meslek yaşamı Kaliforniya Teknoloji Üniversitesi'nde geçer. Burada herhangi bir örnek vermedi, bilgilendirici metin ama e, karşılaştırma da yapmadı. Diğer üç metinde de karşılaştırma yapmıştı arkadaşlar. O zaman dördüncü metin Selçuk Tunga'nın okuyacağı bir metin olamaz. Cevap Adana şıkkıdır. Bu iki metnin anlatımı ile ilgili anlatım biçimi olarak açıklama tercih edilmiştir. Neden sonuç ilişkili cümleye yer verilmiştir. Örneklendirmeden yararlanılmıştır. Tanımlamadan yararlanılmıştır. Yargılarından kaçı doğrudur? Ortak olarak iki metin için düşünürsek. Bakalım arkadaşlar. Birinci metni okuyoruz. Bazı sporcular çok formda olsalar bile diğerlerine oranla daha kolay sakatlanırlar. Daha doğrusu sakatlanmaya daha fazla eğilimlidirler. Karşılaştırma yapmış. Güzel. Geliştirilen bir matematiksel vücut modellemesi bu sporcuların belli bir e, hareketler dizisine uygun hareket ettiklerini ve bunu değiştiremediklerini ortaya çıkarmış. Bu buluş sayesinde artık sakatlanmaya eğilimli sporcular önceden uyarılabilecek. Açıklama yaptı anlatım biçimi olarak. Tamam. Bunun için izdüşel geometri tekniğiyle iki kriket oyuncusunun hareketleri gözlenmiş. Birçok hareket dizisinin sporcuya hareketlerini iyileştirme olanağı sunduğu ancak bazı sporcuların hareket dizilerinin buna izin vermediği saptanmış. Neden e, böyle oluyormuş? Sanki bunu verdi gibi. Birçok sakatlık liferde mikro ölçekli yırtıklar ya da kırıkların tekrarlanan hareketler sonucu daha daha büyümesiyle oluştuğundan sporcunun aynı hareketi yaparken küçük değişiklikler ya da iyileştirmeler yapabilmesi çok önemli. Neden önemli? Çünkü nedenini anlattı. Neden sonuç ilişkili cümleye yer vermiş.
Eğer harekette herhangi bir değişiklik yapılamazsa bu küçük yırtıklar daha ciddi sakatlıklara yol açabilir. Güzel. İkinci metne geldim. Aşı denince çoğumuzun aklına önce şırınga gelir. Örneklendirme yaptı. Şırınganın ucundaki iğne ve asla sıranın bize gelmesini istemediğimiz bir kuyruk. Aşıların hastalıkları engellediğini biliriz ama o an gözümüz hiçbir şeyi görmez. Oradan kaçmak isteriz. Sıra bize gelip de canımızın pek yanmadığını fark etsek bile aşı olmak en büyük çocukluk korkularımızdan biridir. Oysa aşı modern tıbbın büyük bir başarısıdır. Bakın tanımlamadan yararlandı bu. Gerçi tanımlama değil, açıklama diyelim biz buna. Ee, aşılar hastalıkları tedavi etmek değil, hastalıklardan korumak amacıyla kullanılır. Aşı tarihi gerçekte Çinlilere kadar uzanır. Onların çiçek hastalığına karşı inek kanını emen böceklerden tabletler yaptığını biliyoruz. E, yapılan deneyler sonucunda bin yedi yüz doksan altıda aşının bulunması insan sağlığını olumlu yönde etkiler. Öncülüğünü Edward Jenner ve Louis Pasteur'ün yaptığı deneyler dünyaya aşıların hastalıkları engellediğini gösterir. Aşılar kullanılmaya başladığından çiçek, çocuk felci, difteri, kızamık, kabakulak gibi hastalıklarda zamanla azalma olur. Şimdi burada örneklendirme de yaptı. Kişileri gösterdi. Aşıların nerelerde kullanıldığını örneklendirdi. O zaman örneklendirmeden de yararlanılmıştır diyebilirim. Bakın ortak olarak anlatım biçimi olarak açıklama tercih edilmiştir ve örneklendirmeden yararlanılmıştır diyebilirim. Bu da beni Bursa şıkkına götürüyor arkadaşlar. Bu metinlerde sözü edilen kişileri anlatan ortak ifade aşağıdakilerden hangisidir? A. Hayata sımsıkı bağlanıp mutlu olmaya çalışmaları. B. Mutluluğun ulaşılamaz şeylerden kaynaklandığını düşünmeleri. C. Aynı durum ve olaylar sayesinde hayatlarını sürdürebilmeleri. D. Hayata kötümser bir bakış açısıyla yaklaşmaları. Okuyalım birinci metin. Şu gökyüzünün rengindeki güzelliğe, parlaklığa bakar mısınız? Böyle bir maviliğe doyabilir mi insan? Hem pamuk rengi bulutlarla bu mavilik hareketlenir, türlü şekillere girer, büyüler beni. Kara bulutlar diyeceksiniz.
Kara kötü mü sizce? Yağmur kötü mü? Çirkin mi? Dayanılmaz mı? Hayatın kısa olduğunu unutmayın. Yağmuruyla, güneşiyle, soğuğuyla, sıcağıyla bu hayat bizim. Olumsuz görünen durumlara farklı bakarak onları küçük mutluluklara çevirin. Hemen itiraz etmeyin. Deneyin ve farkı görün. Burada arkadaşlar hayata bağlanıp mutlu olmaya çalıştığını, bunu övdüğünü, bunu önerdiğini söyleyebilirim. İkinci metin, hayat ne kadar da hızlı akıyor. Bir mengeneye sıkıştırılmış demir parçası gibi eziliyor, bükülüyoruz. Bununla birlikte yaşamaya devam ediyoruz. Şöyle söylemeliydim, devam edebiliyoruz. Nasıl peki? Bir bardak tavşan kanı çaya bayılıyoruz çünkü. Bir yavru kedinin tedirgin hareketlerini seviyoruz. Eski bir dosta yarım saatlik bir sohbete doyamıyoruz. İncir çekirdeğini doldurmayacak sebepler buluyoruz yaşamak ve mutlu olmak için. Bakın bu da mutlu olmaya çalışıyor. Yani ikisi için de ne diyebilirim? Hayata sımsıkı bağlanıp mutlu olmaya çalıştıklarını ve bunu çevrelerine aşılamaya, yaymaya çalıştıklarını söyleyebilirim. Dolayısıyla cevap Adana'dır arkadaşlar. B şıkkındaki gibi mutluluğun ulaşılmaz şeylerden kaynaklandığını düşünmüyorlar. Aksine küçük şeylerden mutlu olmayı övüyorlar. C'de aynı durum ve olaylar sayesinde hayatlarını sürdürebilmeleri. Hayır, aynı durum ve olayları e, kastetmiyorlar. Eledim. D. Hayata kötümser bir bakış açısıyla yaklaşmaları. Hayır, iyimser yaklaşıyorlar. Bunu da eledim. Cevabımız Adana şıkkıdır. Bu metinlerde sözü edilen bilim insanlarının ortak yönü aşağıdakilerden hangisidir? A. Şans eseri başarıya ulaşmaları. B. Tekrarlı deneyden faydalanmaları. C. Çok önemli buluşlara imza atmaları. D. Aynı alanda çalışmış olmaları. Birinci metinle başladım. Fizikçi Mario Sklodowska, uranyum ışınlarının oluşturdukları çok zayıf elektrik alanlarını ölçmeye başlar. Defalarca tekrarladığı deneyler sonucunda uranyum ışınlarının elektriksel etkilerinin hep sabit kaldığını, ışıktan, ısıdan, uranyumun katı ya da toz, kuru ya da nemli, saf ya da bileşik halde olmasından etkilenmediğini belirler. Uranyum oranı daha yüksek olan bileşiklerin daha şiddetli ışınım yaydığını fark eder. Bunun uranyumun atom yapısından kaynaklandığını anlar. Daha sonra toryumun da bu ışınlardan yaydığını, daha sonra toryumun da bu ışınlardan yaydığını belirler. Bir devrim niteliğinde olan bu keşfi anlatmak için radyoaktivite sözcüğünü türetir. Bir keşif yaptı.
İkinci metin. Mendel'in ilk deneyleri için seçtiği bitkiler e, Pisum cinsinden bezelye çeşitleridir. Daha sonra açıkladığına göre bu seçimin nedenleri Pisum'dan birbirlerinden rahatlıkla ayırt edilebilen kısır olmayan melezler elde edebilmesi ve bu bitkide çapraz melez, e, çapraz döllenmenin kolaylıkla sağlanabilmesiydi. Mendel deneylerinde iki alışılmadık yaklaşım benimser. Öncelikle bitkilerin incelemek e, istediği özelliklerinin kuşaktan kuşağa aynen geçip geçmediğini anlamak için bitkilerin iki yıl süreyle izler. İkinci olarak özellikleri kuşaktan, e, kuşaklar boyu değişmeden kalan melezleri diğerlerinden ayırır. Bunlar daha önce yapılmamış şeylerdir. Demek ki yeni bir buluş yaptı diyebilirim. Yeni bir keşif yaptı. üç. Düzensiz bir çalışma ortamında bulunmaya mecbur olan Scheming, bin dokuz yüz yirmi sekizde bu düzensiz ortamda içlerinde bakteri üretilen kapları temizlemeye çalışırken birinin şans eseri dikkat çekmesiyle e, temizlediği kaplarda küf oluştuğunu fark eder. Biraz daha inceleyince bu küfün etrafında bakteri olmadığını görür. Araştırmaların den-, e, derinleştiren Scheming, küften aldığı örnekte Penicillium adı verilen küf mantarının olduğunu ve küf mantarının bakterileri öldürdüğünü fark eder. Meşhur penisilin adlı ilk antibiyotiğin keşfi bu şekilde meydana gelmiştir. Bu da ne yapmış? Çok önemli bir buluş yapmış. Penisilini bulmuş. Ee, ikinci metinde bezelyelerin melezlenmesini bul-, bulunmuştu. Birinci metinde radyo-, radyoaktivite bulunmuştu. Bu metinlerde sözü edilen bilim insanlarının ortak yönü diyebilirim ki C şıkkındaki çok önemli buluşlara imza atmalarıdır. Dolayısıyla cevabımız bu soru için C şıkkı. Bu iki metin yazılma amacı bakımından karşılaştırıldığında aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılır? A. Birinci metinde etçiler, ikinci metinde otçullar e, anlatılmak istenmiştir. B. Birinci metinde avcı hayvanlar, ikinci metinde e, yüzen hayvanlar anlatılmıştır. C. Birinci metinde hızlı hayvanlar, ikinci metinde yavaş hayvanlar anlatılmıştır. E, D. Birinci metinde koşan, ikinci metinde yüzen hayvanlar anlatılmıştır. Okuyalım. Birinci metin. Çitalar saatte yüz on iki kilometre hızla koşabiliyorlar. Bu hızla memeli hayvanlar arasında en hızlı koşucu olarak biliniyorlar. Peki bu kadar hızlı koşmalarının nedeni ne olabilir? Karınlarını doyurmak elbette. Çitaların en sevdikleri yemek ceylan ve antilop. Ancak Afrika, Afrika'daki doğal yaşam alanlarında bu hayvanları yakalamak bir çita için bile çok kolay değil.
Çünkü özellikle bazı ceylan türleri çok çevik. Çitalar da tıpkı hız koşucuları gibi en yüksek hızlarında çok uzun süre koşamıyorlar. Bu nedenle çitanın ceylanın hızı da düşünülürse ceylanı yaklaşık iki yüz yetmiş metrelik bir mesafe içinde yakalaması gerekiyor. Bu kovalama sırasında ceylanların da çitanın da çok hızlı olması lazım. Çitaların karınlarını doyurması, ceylanın da bir sonraki gün yaşayabilmesi için. Yani birinci metinde sanki koşan hayvanlardan bahsetti. İkinci metne geldim. Kaşalot adlı balina en derine dalan memeli hayvan olarak bilinir. O kadar hızlı dalar ki seksen kilometre hıza çıkabilir. Kaşalot bin altı yüz dokuz metre derine dalabiliyor ve orada iki saat kalabiliyor. Ancak ona çok yakın rekorlar kırabilen başka balinalar da var. Örneğin şişe burun, şişe burunlu balina en az bin beş yüz yirmi dört metreye dalabiliyor. Kuşların da derinlerde yüzebildiği ve suya hızla dalabildiği bilinmektedir. Bunlar arasında en hızlı yüzen ve en derine dalabilen hiç şüphesiz İmparator penguendir. Bu penguen elli kilometre hızla yüzebilir ve beş yüz otuz dokuz metre derine dal-, dalabilir. Yırtıcılardan da yüzebilenler var olmakla birlikte onların yüzücülüğü sadece hayatta kalmak içindir. Suya düşen bir köpek aslan kaplan yüzerek kıyıya ulaşabilir dedi. Şimdi birinci metinde kabataslak olarak koşan hayvanlar, ikinci metinde kabataslak olarak, yani kabataslak demeyelim de genel olarak yüzen hayvanlardan bahsetti. O zaman cevabımız Denizli şıkkı. Bu metinlere göre basit ve karmaşık karbonhidratlar arasındaki en önemli fark aşağıdakilerden hangisidir dedi. A. Vücut içindeki işlevleri, B. Besin değerleri, C. Sindirim süreleri, D. Tüketilme biçimleri. Okumaya başladım. Birçok besinde karbonhidrat bulunur. Karbonhidrat bedenimizde basit şekerlere dönüştürülür. Enerji denince akla gelen ilk besin grubu karbonhidratlardır. Çünkü karbonhidratlar bedenimizin temel enerji kaynağıdır. Besinlerde iki farklı tür karbonhidrat bulunur. Basit ve karmaşık karbonhidratlar. Bakalım basit karbonhidratlar dedi burada. Basit karbonhidratlar basit şekerler olarak da adlandırılır. Basit olarak adlandırılmalarının nedeni çok kolay ve hızlı sindirilmeleridir. Kurabiye, şeker, meyve suyu gibi tatlı yiyecekler basit karbonhidratlar bakımından zengindir. Süt ve meyve gibi daha besleyici yiyecekler de basit karbonhidrat kaynaklarıdır.
Basit karbonhidratları süt ve meyvelerden almak daha iyidir. Çünkü bu yiyeceklerde vitaminler, lifler ve kalsiyum gibi besin maddeleri vardır. Karmaşık karbonhidratlara geçtim. İkinci kısım karmaşık karbonhidratlar. Yapı bakımından basit karbonhidratlardan farklıdır. Karmaşık karbonhidratlar da basit karbonhidratlar gibi enerji kaynağı olmakla birlikte bunların sindirimi daha zordur. Bu karmaşık karbonhidratlarla beslenenlerin daha uzun süre tok hissetmesini sağlar. Patates, mısır, havuç, salatalık, marul gibi sebzeler ve tahıllardan üretilmiş makarna, yulaf ezmesi, pilav ve tam buğday ekmeği karmaşık karbonhidrat bakımından zengindir. Yani şöyle diyebilirim, en önemli farkları neymiş? Basit karbonhidratlar çok çabuk sindirilirmiş. Karmaşık karbonhidratlar daha uzun sürede sindirilirmiş. Yani sindirim süreleri birbirinden farklıymış. En önemli farkları buymuş. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan şıkkıdır arkadaşlar. İki tane metin verdi. Bu iki metnin ortak yönleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur dedi. bir. Bilgi vermek amacıyla yazılmışlardır. iki. Aynı konunun farklı yönlerine değinilmiştir. üç. Öneri niteliği taşıyan ifadelere yer verilmiştir. dört. Benzetmeden faydalanılmıştır. Birinci metinden başlayalım. Sporcular genellikle vücutlarını fazla zorladıkları, antrenmana ya da yarışa yeterince hazır olmadıkları için sakatlanırlar. Özellikle karşılıklı mücadeleye dayanan ve fiziksel temasa açık olan güreş, Amerikan futbolu, buz hokeyi gibi sporlarda sakatlanma olasılığı yüksektir. Daha yüksektir. Kemik kırılması, eklemlerin çıkması, bağların kopması, burkulma, kas dokusunun zedelenmesi ve ezilme, tendonların yırtılması ya da fazla zorlanmasından kaynaklanan ve yanmaya neden olan tendinit, genellikle en sık görülen yaralanma ve sakatlama, sakatlanmalardandır. Birçok sakatlanma ya da yaralanma, sporcunun kaslarını yeterince ısıtamamış olmasından, doğru malzemeleri kullanmamasından, egzersiz yapma konusunda yeterli bilgiye sahip olmamasından kaynaklanır. Dolayısıyla spora başlamadan önce bu konulara, bu noktalara dikkat edilmelidir dedi. Öneri yaptı ve bana bilgi verdi. O zaman öneri ve bilgiye artı koydum burada. İkinci metne geldim. Bilim insanları en az zamanda en iyi öğrenmen, öğrenmeye nasıl ulaşılabileceği üzerine birçok çalışma yapmışlardır.
Bunlardan biri farklı yöntemleri uygulamak üzere seçtikleri ellişer kişilik iki grup üzerinde yaptıklarıdır. Aynı konuyu öğrenmeleri için bu iki gruba farklı çalışma programları vermişler. Birinci grubun toplam çalışma süresi beş, ikinci grubun, grubun toplam çalışma süresi ise on saat olarak belirlenmiş. Birinci gruba yalnız e, gruba kısa zaman dilimlerinde e, çalışmalarını ve sık tekrar etmelerini, ikinci gruba uzun zaman dilimleri boyunca çalışmalarını ve sadece bir tekrar yapmalarını istemişler. Sonuçta birinci grup yüzdelik oranda daha başarılı olmuş. Buradan yola çıkarak sorumlu olduğunuz e, konuyu en iyi şekilde ancak sık tekrarla öğrenebileceğinizi söyleyebilirim. Bakın bir öneri verdi son cümlede. Ayrıca ne yaptı arkadaşlar? Bize bilgi verdi. Bilgi vermek amacıyla yazılmıştır. Genel olarak baktığımda iki metnin ortak özelliğinin, özelliklerinin daha doğrusu bir, bilgi vermek amacıyla yazılmış olmaları, iki, öneri niteliği taşıyan ifadelere yer vermiş olmaları. Yani birinci ve üçüncü yargı e, ortaktır. Ortak yönler açısından doğrudur. Cevap Bursa yedinci sorumuz için.